Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, topu top açılışını deniyoruz. Hadi başlayalım. Piu. Şöyle aslında çıkmaz. Ama deneyelim. Acaba çıkacak mı diye çok merak ediyorum. Arkadaşlar nasıl oldu? Hmm. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunu atmayacağım. Eğer bunu bitiremezsem, ee, biraz sonra yemek istersem buna koyacağım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu benimki. Bakın böyle. Bakar mısınız? Nasıl parlıyor öyle? Bakın. Burasında bile var cep. Bakın. Bay bay.